Cezaevindeki kişilerin talepleri haklı olsa bile insan bedenine zarar veren eylem tarzlarını baro olarak tasvip etmemekteyiz. Makul ve kabul edilebilir bir noktaya varamadığını üzülerek müşahede etmekteyiz. Sorunun çözümü için tek ön şartın sürecin başat aktörlerinin, ancak bizim de yapım sürecine destek olma, halkın düşünce ve kanaatlerinin süreçlerde yansımasına katkı sunması için oluşturulan platformlara aktif yasaklamalar, tutuklamalar, dernek kapatmalar, toplumsal sorumluluk ve mesleki faaliyetleri suç örgütü üyeliği olarak değerlendirilen bir dizi tecrübelerle her zaman halkımızın yanında olmaya devam edeceğim. Siz değerli basınımıza bugüne kadar bizlere verdiği destek için de teşekkür ediyorum. Onu araştırdık. Onunla ilgili geçen sene yapılan başvuru aftan faydalanması için. Evet. O süreç halen devam ediyor. Daha halen cevap gelmemiş şeyden. Biliyorsunuz öncesinde bir af kanun kapsamına girmesi için bir rapor vardı. Sonraki raporda iyileşebilir demişler. Tekrar rapor alması gerektiğiyle ilgili şey yaptık. Hatta başsavcıyla falan da görüştük. Böyle gerekirse biz Cumhurbaşkanı biz bir daha bir dilekçe biz de gönderelim eğer şey olursa. En azından diğer süreci hızlandırırsa. Bak sonra bir başvurusu var orada zaten. Onun sonucunu bekliyoruz. İnşallah sürecin takipçisiyiz.